Merhaba değerli oyun severler. Bugün size Şeytan Avcısı yani İfrit adıyla bilinen etkinliği anlatacağım. Haritada iki çeşit ifrit bulunuyor. Bunlardan bir tanesi sadece ifrit, diğeri ise elit ifrittir. Aralarındaki ödül farkı çok fazla. Çünkü biri 8 adet ifritin hazinesi ödülünü veriyor. Diğeri ise 12 adet. Ve bu garantili ödüller içerisindeki aldığınız hızlandırma ve gizli kaynak ödülüyle beraber diğerinde alabileceğiniz en önemli, en değerli parçalardan bir tanesi de sarı parça da dahildir. Bunun nasıl yapılabileceğini söyleyeyim ben. Öncelikle buna sadece solo saldırı yapamıyorsunuz. Rally açmanız gerekiyor ve rally'de birlikte girmeniz gerekiyor. Ortalama 80K bir T10 buna yeterli olacaktır. Ve alabildiğiniz kadar farklı kollarla saldırarak da bunu yapabilirsiniz. Normal ifrite göre tabii ki daha güçlü olacaktır. Çünkü bu seçilmiş bir ifrit diyebilirim. Haritada bulmanın en kestirme yönü sadece tek bir seferlik olarak şu şekilde etkinin üzerine gelip elit ifritin üzerine tıkladığınız zaman en yakındaki neresiyse size bunu gösterecektir. Ama geriye kalan diğer ifritleri ise kendiniz bulmanız gerekecek. Ve haritada belli bir zaman aşımından sonra bu yenileniyor. Çünkü bildiğiniz üzere krallıktaki herkes, sadece kendi loncamda bile görmüş olduğunuz üzere herkes haritada bir yere ayrılıyor ve bunun diğer loncalar tarafından da yapıldığını düşünün. Herkes belli bir yerdeki elit ifriti kesmeye çalışıyor. Bunun için her bir saldırı için sizden 20 dayanıklılık istiyor ve bu 20 dayanıklılık da tabii ki çok fazla bir dayanıklılık. Ama size daha önceki videomda da göstermiştim. Dayanıklılık taktiğini anlatmıştım sizlere. Ve de bu dayanıklılık taktiği ile çok daha rahat VIP seviyenize göre ve araştırmalarınıza göre 5 kol 6 kola kadar ifrit kesebilirsiniz. Şu andaki kalan dayanıklılığım 1690. Ben 5K bir dayanıklılık biriktirmiştim. Ve bu 5K dayanıklılık biriktirdikten sonra Şu ana kadar 4K'sını harcadım. Ve bu bayağı bir ifritin hazinesinden gelen ödüller oldu işin açıkçası. Tabii ki size çok da fazla bir hediyesi getirisi olacaktır bunun. Mesela şu anda 180 tanesini açalım isterseniz. Şu anda açtığımız zaman karşımıza tabii ki rastgele ödüller değişebiliyor ama şu anda 180 tanesinde 180 adet seçilmiş kaynak kutusu, biliyorsunuz bu garanti ödüller arasında bulunmuştu. 180 tane de 5 adet 5 dakikalık eksiltme gelmişti. Bu da garantili ödüller içerisindeydi ama diğerleri alabileceğiniz ödüller arasındaydı. Ortalama bu şekilde ödüller geliyor ve bunlar da gelişiminiz için çok önemli malzemeler. Şimdilik anlatabileceğim Elit İfrit hakkındaki detaylar bunlar. T10 basan arkadaşlar, yani 30 kale üstündeki kışlaları ve nişancı kışlası vesaire olan arkadaşların çok rahatlıkla 60K'ya, 70K'ya, kendi bonuslarına göre 80K'ya kadar asker göndererek bu ifriti kesebilir. Ve de ödülleriniz hakkında da size bilgi verdik. Yani içerisinde kaç tane gelebildiğine dair. Dayanıklılık taktiğini size gösterdiğim şekilde birikim yaparsanız eğer bu şekilde de ifrit gelmeden önce çok daha fazla dayanıklılık biriktirerek bu etkinlikte çok daha rahat loncanızı ittifakınızla birlikte sıralama yapabilirsiniz. Çünkü lonca sıralaması bunda önemli. Birinci sıradaki loncalara 8, ikinci sıradakilere 6, üçüncü sıradakilere 5, dördüncülere ise 4 sarı parça veriyor. Ve de diğer loncalarında katılıp aslında kıyasıya yarış yaptığı, hem loncayı kazandıran hem de kişisel bireysel olarak kazandıran bir etkinlik. Bu yüzden krallıktaki en iyi etkinlikte diyebilirim. Bu yüzden bunu kesinlikle kaçırmayın ve bunun için de dayanıklılık biriktirmeye devam edin. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.